Evet, yine bir sabah birlikteyiz ve güzel düşünüyoruz, güzel hissediyoruz, neşeyle giriyoruz. Bilinç ve farkındalığımızla bugün hangi cümleleri seçiyoruz? Seçtiğimiz cümleleri harekete geçirmek için sesimizle, kalbimizle, beynimizle, odaklanmamızla, niyetimizle, inancımızla nasıl bu cümleleri gerçekleştirmek için bir enerji yüklüyoruz? Ve diyorum ki hadi gelin, hepimizin bir şekilde bir iş hayatı var. Bu iş hayatlarımızla ilgili, iş hayatında olanlarla ilgili, iş hayatında olanlarla ilgili olumlamalarımızı paylaşarak güne başlayalım. Nasıl başarılı olabilirim? Başarılı olmama kim ve kimler katkı olabilir? Soruları sor ve bırak. İş hayatıyla ilgili benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Başarı vizyonumu oluşturuyorum ve başarıyı iliklerimde hissediyorum. Başarı vizyonumu oluşturuyorum. Başarıyı iliklerimde hissediyorum. Başarı vizyonumu oluşturuyorum. Başarıyı iliklerimde hissediyorum. Şimdi burada söyleyeceklerimden birini etrafınızda yakında kalem kağıt varsa ya da bir şekilde kenara not edin. Sonra içlerinden en çok beğendiğinizi yorumlar kısmında şu anda söyleyeceklerimden en çok hangisini içselleştirdiyseniz başarıyla ilgili onu alıp oraya yazmanızı ve hayatınızda çalışma olarak yazılı, biliyorsunuz söz uçar yazı kalır diyoruz değil mi? Oraya yazılı bırak, bırakan herkesin hayatında bu hafta ve önümüzdeki zaman diliminde başarıyı gerçekten böyle en tavan noktasında hissedeceğiniz deneyimleri hayatınıza çekeceğiniz, başardım başardım diyeceğiniz durumların hızlanması ve hayatınıza gelmesine niyet ediyorum. Evet, şimdi başarı vizyonumu oluşturuyorum ve başarıyı iliklerimde hissediyorum. Bütün işlerimi zamanında yetiştirebiliyorum. İhtiyacım olduğu kadar çok zamanım var ve ben zamanı isabetli kullanmayı biliyorum. Her türlü zenginliğin ve güzelliğin etrafımı sarmaladığı harika bir evrende uyum içinde yaşıyorum.
Hoşuma gidenleri iki üç kez söyleyebilirim. Sizi bunu alın, içselleştirin. İyicene nüfuz etsin varlığınıza. Her türlü zenginliğin ve güzelliğin etrafımı sarmaladığı muhteşem bir evrende uyum içinde yaşıyorum. Bu çok hoşuma gitti. Bir daha söyleyeceğim. Siz de söyleyin. Her türlü zenginliğin ve güzelliğin etrafımı sarmaladığı bir evrende uyum içinde yaşıyorum. İş arkadaşlarımla harikulade ilişkiler içindeyim. Kendime güveniyor ve güvenle yolumda ilerliyorum. İş arkadaşlarımla harikulade ilişkiler içindeyim. Kendime güveniyor ve güven dolu bir hayatta kolaylıkla, neşeyle ilerliyorum. Kendi işimi kuracak cesarete ve yeteneğe sahip olduğumu biliyorum. Kendi işimi kuracak yeteneğe ve cesarete sahip olduğumu biliyorum. Kendi işimi kuracak yeteneğe ve cesarete sahip olduğumu biliyorum. Doğru seçimler yapıyor, doğru zamanda doğru kişilerle iyi ilişkiler kuruyorum. Doğru seçimler yapıyor, doğru zamanda doğru kişilerle iyi ilişkiler kuruyorum. Doyumlu bir işim var ve bunun için şükran duyuyorum. Doyumlu bir işim var ve bunun için şükran duyuyorum. Derin bir nefes alın. Daha içten, daha samimi, böyle otomatik robot gibi değil, gerçekten o enerjiyi katarak doyumlu bir işim var. Bunun için şükran duyuyorum. Hı? Konsantrasyonum gittikçe daha da artıyor. İş hayatımda pozitif düşüncelerimin her türlü yansımasını görüyorum. Konsantrasyonum gittikçe artıyor. Evet. Ve iş hayatımda pozitif düşüncelerimin her türlü yansımasını görüyorum. Büyük bir zamma ve terfiye tamamen hazırım maaşı çalışanlar için. Büyük bir zamma ve terfiye, yükselmeye, ilerlemeye, yüceltilmeye, takdir edilmeye, onaylanmaya, onurlandırılmaya, ödüllendirilmeye hazırım. Evet. Bunu sonuna kadar hak ediyorum. Bunu sonuna kadar hak ediyorum.
Evet. Yeteneklerimi kullanabildiğim, harika insanlarla uyum içinde çalıştığım muhteşem bir iş teklifi almaya ve büyük paralar kazanmaya hazırım. Söyle. Yeteneklerimi kullanla, kullanabildiğim kadar kullanmaya, evet, yeteneklerimi kullanabildiğim, harika insanlarla uyum içinde çalıştığım, muhteşem bir iş teklifi almaya ve büyük paralar kazanmaya hazırım. Sınırsız seçimim ve her yerde karşıma çıkan fırsatlar var. Sınırsız seçimim ve her yerde karşıma çıkan fırsatlar var. Büyük düşünüyorum. Kariyerim beni bol kazanç ve özgürlük içinde çalışabilme gücü ile ödüllendiriyor. Kariyerim beni bol kazanç ve özgürlük içinde çalışabilme gücü ile ödüllendiriyor. Sevdiğim işte çalışıyor ve varlığımla fark yaratıyorum. Sevdiğim işte çalışıyor ve varlığımla fark yaratıyorum. Anlaştık mı?